Vay Karagöz'üm maşallah efendim. Vakti şerifler hayırlar olsun. Vakti şerifler hayırlar olsun.
Senin de sinsilerini tavşanlar bulsun.
Aman Karagöz'üm, ben deniz buraya gelirken güzel güzel gazeller okuyaraktan geldim. Sen bana vuruyorsun.
Ben de öyle yaptım ya.
Sen ne yaptın?
Ben de tencereye okuttum geldim.
A birader tencere okur mu?
Kazan okur da tencere okumaz mı?
A birader bunun mektebi nerede?
Ya Beyazıt da kazancılar içinde ya. <laughs>
Efendim ustaları kalfaları?
Hepsi orada dururlar. Tik tak, tik tak, tik tak.
Ya Karagöz'üm öyle değil. Yani ben deniz şuraya gelirken güzel güzel semayı okuyaraktan geldim.
Ya işte ben de öyle yaptım ya.
Sen ne yaptın?
Ben de çaydanlığı okuttum geldim.
Ha birader çaydanlık okur mu?
Ya semaver okur da çaydanlık okumaz mı?
Hay Allah iyiliğini versin. Ya Karagöz'üm ben sana bir şey söyleyeceğim.
Söyle bakalım.
Bilmece bilir misin?
Maşallah.
Efendim?
Maşallah maşallah.
Demek bilirsin.
Zahi.
Ya.
Ya elbette ya, bilmece demek ben demek, ben demek bilmece demek. Söyle gelsin, yapıştır gelsin. Söyle de al cevabını.
Peki Karagöz'üm o zaman bir tane söyleyeyim sana.
Söyle bakalım.
Efendim sokaktan aldım bir tane, evde oldu 1000 tane.
Ya
Nedir o bil bakalım.
bu kolaymış, çok kolaymış ya.
Neymiş peki?
Bilirim ya
Nedir?
tahta kurusu.
Hay Allah müstahakını versin Karagöz'üm. Tahta kurusu olur mu?
Ya sokaktan bir tane al da bak, evde 10.000 tane oluyor mu olmuyor mu?
Bak benim söylediğim bilmecenin cevabı nar.
Ha? Nar. <laughs>
Bir daha söyleyeyim bakayım o zaman sana.
Söyle bakalım.
Efendim çın çınlı hamam kubbesi tamam. Bir gelin aldım babası imam.
Ha ya o kolaymış ya, tamam bilirim.
Kimmiş o?
Bizim mahallenin imamı.
A Karagöz'üm öyle değil efendim. Bu benim söylediğim başka bir şey. Canlı değil lakin böyle canlı gibi. Efendime söyleyeyim. Çalışır çalışır.
Ya canlı değil, canlı gibi. Canlı gibi. Ha, bildim, bildim Hacı Cavat.
Efendim nedir bu?
Hamamın kurnası.
Hay Allah müstahakını versin. Yahu efendim buna saat derler saat.
Ya bu şimdi hamamın kubbesi mi oldu?
Zahir Karagöz'üm sen hani ya bilmece biliyorum dedin ya.
Ya biliyordum da unutmuşum ya.
Bir kere daha söyleyeceğim o zaman.
Söyle bakalım hadi geldir.
Bir ufacık fıçıcık, içi dolu turşucuk.
Ha iyi basitmiş, onu bilirim ya, Allah Allah.
Efendim?
Bilirim.
Ya nedir efendim?
Turşu fıçısı.
Değil efendim.
Fıçı turşusu.
Değil canım.
Lahana turşusu.
Canım değil.
Pırasa turşusu.
Değil canım.
Turşuların turşusu.
Karagöz'üm değil. Bir ufacık fıçıcık, içi dolu turşucuk.
Ha tamam bildim. Adam turşusu.
A Karagöz'üm öyle değil. Benim sana söylediğim bilmece efendim. Hastalara şifa, dertlilere deva.
Borçlulara eda, mahpuslara halas et. Ya Rabbi!
Karagöz.
Ha.
Ne yapıyorsun sen?
Ya ne yapacağım? Duasını yapıyorum.
Değil efendim, yani benim sana söylediğim sarıca suluca.
Ha tamam ya, onu bilirim ya.
Neymiş bakalım?
Aksaray hamamı.
Öyle değil efendim. Şimdi Karagöz'üm seninle buradan kalksak.
Evet.
Bir misafirliğe gitsek.
Gitsek.
Efendim kapıyı çalarız.
Evet.
Kapıyı çalarız.
Ya neye çalıyoruz kapıyı?
Efendim yani kapıyı açsınlar diye.
Ha tamam ya, ben çok yanlış anladım. Ben de zannettim ki şöyle çalacağız kapıyı. <laughs>
Efendim bize kapıyı açarlar.
Açarlar.
Buyurun derler değil mi?
Ya demezlerse?
Canım derler. Efendim gider misafir odasına otururuz. Bize birer kahve çay getirirler.
Getirirler mi? Ya getirmezlerse?
Canım getirirler.
Getirirler, getirirler. Bay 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 bay.
Efendim hatta yemek vakti gelip tabii bize bir yemek yedirecekler.
Ya kim yedirecek ya?
Kim yedirecek Karagöz'üm? Ev sahibi.
Aa, doğru ya, ev sahibi.
Efendim yemek vakti gelip de yemek yedirecekleri zaman evvel be evvel yemek odasının ortasına bir şey sererler. Ne sererler Karagöz'üm?
Yemek odasının ortasına mı?
Evet.
Çamaşır sererler.
Canım ne münasebeti var?
Ya sokakta yağmur yağış var, kurusun diyerekten sererler ya.
Hayır efendim, sofra kurarlar.
Ha doğru ya, sofra kurarlar.
Sofranın üstüne dört ayaklı ne korlar?
Komşunun köpeğini koyarlar.
Puh, Allah müstahakını versin. Karagöz'üm sen ne ağzı bozuk bir adamsın. Efendim iskembe korlar.
Doğru, işkembe korlar.
İskembe korlar efendim, iskembe. İskembenin üstüne tekerlecik, yuvarlacık bir şey korlar.
Tekerlecik, yuvarlacık, minder korlar.
Hayır efendim, sini korlar.
Beni niye kosunlar canım? Seni kosunlar.
Efendim sini korlar.
Tepelerim vallahi seni korlar.
Canım Karagöz'üm, sini korlar.
Lazımsa beni kormazlar, seni korlar.
Karagöz'üm yani tepsi korlar.
Korlar.
Onun etrafına efendime söyleyeyim kaşıklar, efendime söyleyeyim ekmekler, havlular dizilir.
Dizilir.
Misafirler de etrafına oturur.
Oturur.
Evvel be evvel ortaya sıcacık, suluca bir şey korlar. Ne korlar bakayım?
Sıcacık, suluca, sıcacık, suluca. Tamam ya, bildim, bildim Hacivat.
Ne korlar?
Aksaray hamamı korlar. Bay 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 bay.
Puh, Allah müstehakını versin Karagöz'üm. Hamam sofrasının ortasına gelir mi hiç?
Ya ufaltırlar da küçülür öyle korlar.
Değil efendim, önce çorba korlar.
Ha doğru ya, çorba korlar.
Çorbanın içine ne sıkarlar?
Sıkarlar, sıkarlar, kaşık sıkarlar.
Hayır canım, kaşık dizilir.
Sıkarlar, sıkarlar. Doğru, tuz sıkarlar.
Birader tuz ekilir.
Sıkarlar, sıkarlar. Tamam buldum ya, basitmiş. Ekmek sıkarlar.
Canım ekmek doğranır.
He, sıkarlar, sıkarlar, sıkarlar. He, tamam tamam ya, misafirler dişlerini sıkarlar.
Canım neden?
Ya birisi başlasa da biz de başlasak diyerekten.
Efendim değil. Çorbanın içine ne sıkarlar onu soruyorum.
Hoppala, sıkarlar, sıkarlar. Ya ne sıkarlar?
Karagöz'üm limon sıkarlar. Benim de sana söylemiş olduğum bir ufacık fıçıcık içi dolu turşucuk limon değil mi ha?
Ya tamam doğru, limon sıkarlar. Bunu kim bilmez be. <laughs> Bay bay bay.
Bak.
Sen şimdi bilmeceyi asıl benden dinle.
Oo, benim bilmecelere karnım tok Karagöz'üm.
Dinle bakalım.
E söyle bakalım o zaman.
Bana bak, çabuk bilme sakın, tepelerim ha.
<laughs> Canım sen söyle bakalım nedir?
Hacivat, el üstünde kaydırmaca.
Malum.
Ne o?
Sabun.
Peki, dil üstünde kaydırmaca.
Evet efendim, dondurma.
Bilme çabuk be ya.
Efendim bilirim ben onu.
Peki tamam geliyor. Peki.
Hı, gelsin bakalım.
Gıcırlının bıcırlısı, bıcırlının gıcırlısı, yarısı canlı, yarısı cansız, yarısı yenir, yarısı yenmez. Önü 10 ayaklı, altı gözlü, üç başlı. Nedir o?
Aman Karagöz'üm bu nasıl bilmece?
Bilmeli bilmece Hacivat.
Efendim bu çok uzun bir şey.
Ya uzun muzun bilmeli işte. Vallahi tepelerim ha. Bay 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 bay.
Aman Karagöz'üm ne oluyormuş peki o?
<laughs> Ya kafanı aşağıya bakalım.
Ne olacak?
Ya iki tane konacağım.
Ah! A birader ne konuyorsun?
Bilmeceyi söylemek için ya.
Canım Karagöz'üm sen şimdi kavgayı falan bırak.
Peki tamam o zaman bir tane koyacağım. Ondan sonra.
İyi hadi vur bakalım ama yavaş vur.
Tamam tamam yavaş vuracağım.
Ah! <laughs> Peki Karagöz'üm neymiş bu?
Bu Hacivat haşa huzurdan öküz arabası.
Peki Karagöz'üm öküz arabası. Anlamadım. Öküz arabası ama gıcırlının bıcırlısı, bıcırlının gıcırlısı ne demek oluyor?
Şimdi bak efendicağızıma söyleyeyim. Araba efendime söyleyeyim. Benim gibi parasız olur. Evet, tekerleğe yağ sürmez. Şimdi o yağsız tekerlekler efendim üstünde birkaç okka efendime söyleyeyim eşya ile yokuş yukarı çıkarken başlar mı o yağsız tekerlekler sana gıcır bıcır gıcır bıcır, işte gıcırlının bıcırlısı, bıcırlının gıcırlısı.
Peki Karagöz'üm bunu anladık. Yarısı canlı, yarısı cansız nedir?
Şimdi araba kaç kısım?
Evet, birisi tahta, birisi de hayvandır.
Ha şimdi tahta kısım canlı mı?
Cansız,
Ha evet, peki hayvanlar öküzler?
canlı.
İşte yarısı canlı, yarısı cansız ya.
Peki Karagöz'üm yarısı yenir, yarısı yenmez nedir?
Ya Hacı Cavcav araba yenir mi ya? Bay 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 bay.
Yenmez, yenir.
Öküzler işte yarısı yenir, yarısı yenmez. <laughs>
E peki on ayaklı dediğin ne oluyor?
Ya şimdi dört bir öküzün ayağı, dört de bir öküzün ayağı.
Etti 8. Hani ikisi?
Arabadaki ayakları unuttun mu ya? Unuttun mu? Al sana.
Ah, ah, peki Karagöz'üm altı gözlü dediğin ne oluyor?
Şimdi İki, bir öküzün gözü.
Evet.
İki de bir öküzün gözü.
Etti dört. Hani öteki?
Heh, arabadaki gözleri kör mü sandın ya? Görmedin mi?
Peki Karagöz'üm, üç başlı dediğin ne oluyor?
Şimdi bir öküzün başı.
Evet.
Bir de bir öküzün başı.
Etti iki. Hani ya birisi?
Arabadakinin başını yedin mi? Seni gidi idare fitili mum bacaklı adam seni. Sen gidersin de beni buralara mıhlamazlar mı? Efendime söyleyeyim, pamuk ipliğiyle hiç bağlamazlar. Ben de çekilir giderim. Al sana.